Bunun ön kolunda da var mı?
Bak yeğenim, bu hem ön kolunda var hem butta var. Ben şimdi butu gösterdim ama butu bir daha göstereceğim. Bak bunu mutlaka kesmemiz lazım. Yaklaş eniştem bak. Buraya çizik attıktan sonra bak buradan elimizle yakından çekiyorum ben işte.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bu kesinlikle yenmez. Dinimizce de uygun değil. Bak buttakini çıkardık. Şimdi ben bıçağı değirmemek için bunu da yapacağım bak. Kuzu ön kolunda bak, burasında bak, sol tarafında böyle kendine getirdin mi incik kısmını neresinde bulacaksın? Bak bu bölgede bulacaksın. Ve yağın içindedir bak. Burada yağ var bak. Bu yağın içindedir bu. Bak şimdi bıçağı kullanabiliriz. Bu bıçağı yıkayacağız bak. Bu. Ondan sonra bu. Bak bu da buttan çıkan. Bunlar böyle hayvanın bütün hastalıklarını biriktiriyor. Yani onun için dinimizce de uygun değil bu. Adam diyor ben bunu yiyorum bir şey olmuyor diyor. Bak bugüne kadar belki bu hastalıkların sebebi de bu bilinmiyor. Yani bunu doktorlar da bilmiyor. Başkaları da bilmiyor yani. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bunu yemek uygun değil kesinlikle yani. Zinhar kapat.